Ekonomide Saadet olarak tanıyorsunuz Saadet Büyük. Saadet, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum Ferda. Gerçekten bugün böyle ayrı bir enerji ve heyecanla geldim.
Hem Instagram kanalını hem YouTube kanalını lütfen takibe alın. Üye olmalarını, takip etmelerini şiddetle tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederim.
Kısa vadede sana göre iki bin yirmi altıda ne kazandırır, ne para eder?
İşte o iki yıldır üzülen borsa, Türk yatırımcıları hisse senedinde üzülenler bence bu yıl e, gerçekten hani siyasi çok büyük bir şok olmadığı sürece şu anda ilk üç ayda böyle bir şok da çok beklemediğimi ifade edeyim.
Evet.
O geçen seneki on sekiz Mart meselesi ayrı bir hikaye ama bu sene borsa açısından çok daha tatminkar, ilk çeyrekte hani on beş bin lira doğru gitme potansiyeli ve arzusu olan kesinlikle bu yıl biz e, Türk borsalarını çok daha faize göre, çünkü faizin artık daha otuz beşler ve altına doğru yakınsadığı bir ortama gidiyoruz.
Hmm. Geçen sene kadar üzmeyecek yani.
Özellikle iki bin yirmi altının Haziran'ından sonra çok daha ön plana çıkmış oluyor olacak. Dolayısıyla bence borsa yatırımcısının bu yıl yüzü gülecek. E, onun için doğru hisselerde elbette duranlar gerçekten bence para yapıyor olacaklar.
Ya işte gelişmeleri okumak ne kadar önemli. Yani sanki dünyada hiçbir şey olmuyormuş gibi hareket edersek yatırım yaparak genelde üzülen tarafta oluyoruz. Şu an ne alırsın?
Var Ferda. E, şu an ne alırım? E, şu anda e, bir fon yöneticisi geçmişte bunu profesyonel olarak da zaten hali hazırda da yapan birisi olarak şöyle biz bakıyoruz.
Hı hı. Evet.
Şimdi bizim baktığımız yer biraz daha farklı. Biraz da hani halk olarak ben tercih etsem ne alırımı söyleyeyim. Şimdi ben hep faizle mukayese ederim bir şeyin getirisini. iki bin yirmi beş yılında ben bu sene borsanın yılı değil diyordum. Çünkü pek çok yurt dışında fon yöneticisi olan arkadaşım var. Onlarla görüştüğümde e, bu kadar faiz cazipse az evvel ne söyledim? Ya dünyanın en yüksek faizini veriyoruz. Risksiz getiri bu ne demektir? yüz lirayı koyuyorum, yüzde elli faiz alıyorum. elli almadı kırk alıyorum. yüzde kırk getirinin, risksiz getirinin olduğu bir yerde riskli bir yatırım enstrümanı ve hisse senedine yatırım yapar mısın? Ya vallahi hiçbir fon <laughs> yöneticisi benim tanıdığım yapmaz, yapmadılar da. Onun için mesela iki bin yirmi beşte borsada olanları ki ben sene başında yaptığım ve daha sonra yaptığım yayınlarda da borsa için bu sene çok umutlu olmayın dedim zaten. Şimdi iki bin yirmi altı için ve bir e, fon yöneticisi daha önceki vasfımla da ben şimdi T L cazipken, yani T L faizi cazipken neye bakıyorum ben? Ha, faiz cazipse, e, risksiz getiride bu varsa ben hala T L faizin üstünde bir dururum. Ama bizim tabii bizi izleyenler içerisinde ya Saadet Hanım benim faize duyarlılığım var, ben faiz arzu etmiyorum diyenler var.
Evet. Hassas olanlar var bu konuda.
Tedirgin olan, muhafazakar olan bir kesim var.
Evet.
Burada da izleyenler evet <laughs> faiz al.
Ben onlardan birisiniz.
Tamam, çok güzel. Altın, gümüş ve özellikle petrole dikkat etsinler. Çünkü bu Venezuela Amerika meselesi bu sene e, özellikle petrol ve petrole dayalı yurt dışında hisse senetleri olabilir. Bunları zaman zaman ben de söylüyorum yayınlarda.
Ee, özellikle Venezuela'daki Amerikan petrol şirketleri olabilir. Veya Türkiye'de de biraz bu çok kavram çok bilinmiyor Ferda. Biraz buralarda da iş iki bin yirmi altıda daha fazla, hem yaptığım yayınlarda daha çok altını çizmeye gayret edeceğim ama özellikle yatırım fonu, yani fon olarak da siz petrol içerikli bir profesyonel yöneticinin alım satım kararlarını onun verdiği, zaten bütün regülasyonları S P K'nın yaptığı fon olarak da aslında bir, e, petrole yatırım yapabilirsiniz.
Hı hı.
Onun için ben şu anda kısa vadede, yani ilk çeyrek için T L faizi cazip ama altın ve gümüşte bu seviyelerden değil, bekleyeceğim ve bana bir fırsat vermesini. Ya Saadet Hanım, o fırsat ne zaman gelecek? Lütfen geri çekilmeleri takip etsinler. Oralarda bir miktar, o işte Trump dönemi dedik, e, faiz cazip dedik. Ne olabilir? Portföylerin hani yüzde yirmisiyle altın ve gümüş alabilecek şekilde tutabilirler.
Ha.
Biraz daha yüzde on beşiyle yine hisse senedi olabilir. Hala bence bir yüzde kırk, kırk beş, elli civarında faiz, dünyanın en yüksek faizi olduğu için mevduatta para kazanacaklar. Faiz almayanlar da bu tip emtialar, mesela aa, petrol dedi Saadet, ya bir dakika ben bir bakayım.
Bir bakayım.
Ya da bir, e, bir araştırayım, bir değerlendireyim.
Ben bunu değerlendireceğim.
<laughs> Sene yayından sonra konuşuyor olacağız zaten, e, diyebilirler diye düşünüyorum.
Valla ben bir sürü şeyi ona soracağım. Ona da böyle emanet edeceğim çünkü gerçekten Saadet çok sıklıkla karşılaştığın bir tipolojidir bu. Ben ne yapacağımı bilmiyorum diyenler. Evet. Bors, ben kendi adıma söylüyorum bak, borsadan anlamam. Faize karşı hassasiyetim var. Tek bildiğim anne usulü altın. Altın o da fiziki yani, hani fizikici taraftayım evet, ben. Evet. Onu da nasıl muhafaza edeceğimizle ilgili hiçbir fikrimiz olmasa da bu kadar güvensiz bir dünyada benim gibi biri geldiği zaman onu belli bir kıvama getirebiliyor musun ya yatırım konusunda?
Kesinlikle evet. Sen, sen söylerken nasıl hissettin?
Ne yapıyorsun mesela? E, bir araya mı geliyorsun, kadınlara eğitim mi veriyorsun? Mesela benim gibi olan biri sana başvursa ne vaat ediyorsun ona?
Evet. Aslında şöyle tabii <laughs> Ferda, ilk yine ben e, yayınlarda şunu söylemiştim ve yine toplantılarda da farklı şehirlerde toplantılara gidiyorum, kendi izleyicilerimle buluşma düzenliyorum, kahvaltılar yapıyoruz, bir araya geliyoruz.
Evet.
En çok hani şuna üzülüyorum. E, mesela kendini ne kadar sınırlıyorsun bu cümleleri sarf ederken?
Doğru.
Ben anlamıyorum. E, ben zaten aslında altın dışında başka bir yatırım enstrümanını e, çok da kavrayamıyorum. Bunun için aslında şu, hani biraz evet kendime paye biçeceğim. Ben çok anlaşılır olmaya yıllardır dilimi o kadar sadeleştirdim ki. Burada hani o finansal okuryazarlık noktasında kendi bilgi birikimimi aktarırken çok da kesinlikle değil.
Öğrenilmeyecek bir şey değil yani.
Konu şurada çok bence kritik. Buna neden kafa yormadığımız. Yani hepimiz çocuklarımız çok iyi bir eğitim alsın istiyoruz. Onların eğitimi aman iyi bir meslek sahibi olsun, para kazansın. Ona harcadığımız efor ve çaba kadar Bir gün günün birinde para kazanacak ve o kazandığı parayı nasıl yöneteceğiyle ilgili hiçbir bilgi birikimi ve aktarım olmuyor aileden.
Diyor.
Hani bazı şeyler de ailede başlıyor ya, bizim zamanımızda kumbaralar vardı diye başlayacağım ama hiç bu yok. Bu yılın ilk üç ayı içerisinde siz bulduğunuz bir gayrimenkulü hakikaten e, anlamlı bir fiyat, yani size söylenilen fiyatta da lütfen pazarlık edin diyorum ben. Çünkü eğer sizin bugün on üç milyon liranız varsa ortalama bu yıl yüzde otuz faiz alacaksanız ya da otuz beş diyelim, mevduatla mukayese edelim. Yani sizin birikiminiz on altı on yedi milyona gelecek sene sonunda. Ya bir dakika o zaman, demek ki sen bugün on üç milyonunu konuta veriyorsan aslında alternatif tarafta faiz getirisinden üç buçuk dört milyon T L'lik faiz getirisinden feragat ediyorsun. O zaman diyorum ki ben gerçekten konut tarafında yaprak kıpırdamıyor. Çok toplantıya gittim, iş dünyasıyla zaten hep bir aradayım. Hakikaten inşaatçılar bu konuda Saadet Hanım ne zaman hareketlenecek piyasa diyorlar. Ben de diyorum ki Mart iki bin yirmi altıdan sonra daha da çok siz hareketleneceksiniz.
O zaman almaya niyeti olanlar bak tüyoyu verdi.
Evet.
Mart'a kadar alın.
Buralar çok güzel. Böyle gidip araştırıp ona göre ben bir yatırımı yapayım. Lütfen ille İstanbul'da olanlar böyle İstanbul merkezli bakmasınlar. Hakikaten bence zaten bu şehir çok kapasitesinin üstünde. Ee, özellikle beyaz yakalı olup farklı şehirlerde de artık internet ortamında çalışabilir olanlar için ben gerçekten yani kendim dahil hep bir alan yaratıyorum. Daha nefes alabileceğim alanlar yaratıyorum. Keza İstanbul'da evet iyi bir yerde oturmama rağmen, yani seninle de bunu konuşuyoruz ama o kadar yoğun bir trafik var ki niye bu kadar kendimizi böyle boğduğumuz ve bu böyle hani kapasitesinin çok üstünde bir şehirde debelenmeye devam ediyor.
Kesinlikle. Seviyoruz.
Seviyoruz, tamam, okey, seviyoruz ama eğer bir konut alacaksak hani biraz oralara da bakalım. Bunu onun için söyleyeyim. Yani
Yani sadece İstanbul gibi düşünmeyin.
sadece İstanbul'da almayın.
Aklınıza yatan e, herhangi bir şehir.
Evet, gibi Ege kasabası olur, herhangi bir yurt dışı olabilir ki yatırım amacıyla.
Ha, yurt dışı ev yatırımına nasıl bakıyorsun?
Ben
Ben hep şöyle diyorum, kendi fikrimi söyleyeyim. Mesela bu dönemde sıklıkla işte Golden Visa falan sebebiyle de e, Yunanistan'dan alımları çok duyuyoruz yakın çevremizden falan da. Ben de hep diyorum ki ya zaten sorunlu olduğumuz, komşu da olsak bir ülke, yarın bir gün bir kayalık yüzünden kavga etmiş insanlarız değil mi? Ee, yarın bir gün bir şey olsa ben nasıl bir hak iddia edeceğim ya yurt dışındaki evimde? Mesela Los Angeles'ta yangın çıktığında da aynı şeyi düşündüm. Mesela Dubai için bu anlamda mantıklı diyorlar ama elimizin erişmeyeceği noktalar benim gibi riski sevmeyen yatırımcılar için muazzam değil. Ama sen isteyene tavsiye eder misin?
inanılmaz bu arada.
<laughs>
Şöyle o kadar kendini e, doğru ifade ediyorsun ki Ferda. Yani senin bu e, verdiğin bilgilerle karşındaki kişi sana işte bu Ferda Hanım diyebilecek kadar net bir şey önüne koyar. Çünkü İnan benim etrafımda da işte Yunanistan'a koştur koştur giden ve diyor ki batık ekonomi ve ben bir de tabii finansçı olarak ekonomi içinde birisiyim.
Evet, gidenler.
Euro'yla bir, bir yer alıyorum falan. Bunu niye yapıyorsun? İşte dediğin gibi yani oturum izni meselesinden bir kere vatandaşlık çok ayrı.
Hı hı.
Yani lütfen bu konu çok böyle biz zamanında işte hala veriyoruz gerçi ama e, Türk vatandaşlığını verdik ama siz bir yurt dışında bir gayrimenkul aldığınızda vatandaşlık zaten çok uzun bir proses.
Hı hı.
Yani tarihini öğrence, öğreneceksiniz, dilini belli bir e, en basit seviyede öğreneceksiniz.
Aynen.
Bu Portekiz'de de olsa böyle, Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde olsa da böyle. Yani vatandaşlık ayrı ama oturum izni özellikle bizim vize krizinin çok daha yoğun olduğu bir dönem geçince herkes daha fazla çok popüler oldu Yunanistan.
Hı hı. Böyle bir popüler oldu. Yani başını sokacak bir evin varsa yurt dışından ev yatırımı mantıklı mı?
Başını sokacak bir evin varsa yatırım amacıyla tercih ediyorsan ben o ülkenin ekonomisine bakarım.
He.
Şimdi lütfen bizim Türk vatandaşı, bak Türkler biz şöyleyiz. Zannediyoruz ki bak gene ben grafikleri açsam, bugün böyle grafiklerle konuşmayayım dedim ama bunu toplantılarda hep gösteriyorum. Dünyadaki en yüksek konut fiyat artışı bizde. Biz zannediyoruz ki Dubai'den ev aldığımızda, Yunanistan'dan ev aldığımızda Türkiye'deki gibi böyle bir liraya aldık on liraya satabileceğiz. Yani öyle bir durumun olmayacağını böyle sarsarak falan ifade etmek istiyorum. Böyle bir burası, burada Türkiye'de bu mümkün ama ne e, dünyadaki regülasyonlar, yani siz bir İngiltere'de gayrimenkul aldınız, beş yüz bin sterline aldığınızı farz edelim. bir milyon sterline falan bir dakika ya, onun vergisi var. Yani zaten bir milyon sterline ne oldu da bu değerlendi? Yani off plan dediğimiz topraktan bir gayrimenkule girdiniz ve o değer artışından mı faydalandınız? Yani kafanıza göre bir fiyat belirleyerek Türkiye'de, çünkü kafamıza göre bir fiyat belirleyerek satabiliyoruz ya, öyle bir dünyanın olmadığını bir kere ifade etmek lazım.
Olmadığını bilir. Çok prosedürler çok farklı tabii.
Ben yurt dışı tarafta biraz daha şöyleyim. Yani ben uzun vadede çok Avrupa'nın e, ve özellikle Euro'nun e, çok kalmayacağı konjektürüyle, yani o perspektifle baktığım için hani ben daha çok sterlin benim için daha e, uzun vadede, yani dünyanın ilk merkez bankası İngiltere dolayısıyla e, sterlin benim için daha kabul edilebilir. Eğer yurt dışında bir gayrimenkul yatırımı yapacaksak daha kabul edilebilir bir gayrimenkul e, aslında fırsatı.
Noktada.
Orada neresi olabilir? Kıbrıs sterlinle kiraya verdiği için olabilir veya İngiltere olabilir. İngiltere'nin farklı destinasyonları olabilir. Fakat bu konu başlığı Ferda çok üst bir başlık.
Doğru.
Dolayısıyla bunun altında e, gerçekten mesela şöyle olanlar da var. Çünkü yani sen mesela çok net ortaya koydun. Ama mesela çocukları var, işte aman Londra'dan işte eğitim için, dil için gidecekler.
Ha, olabilir tabii.
Ben de oraya gitmişken e zaten neredeyse yani bugün üç yüz bin dört yüz bin sterlinle, yani siz o on beş yirmi milyon T L ile e, ben Londra'nın çeperlerinde bir yerden bir gayrimenkul alabiliyorsam, şu anda Türk, Türkiye'de hani kırk elli milyon liraları konuştuğumuz zaman bize bir tık da aslında ucuz geliyor. Şu anda bakma, bütün dünyada gayrimenkul bu Dubai için de geçerli, İngiltere'deki firmalar için de geçerli. Herkes deli gibi Muhakkak önlerine çıkmışlar, çıkmıştır sosyal medyada.
Evet.
Türkiye'de projelerini tanıtıyorlar. Neden? Şu anda birinci sıradayız biz gayrimenkul ediniminde yurt dışında. Farklı sebeplerimiz var.
Edinememe konusunda.
Ya edine, ben edindireceğim ben Ferda.
<laughs> Tamam inşallah.
<laughs> Bu yayından sonra edindireceğim onu da.
Saadet, son soru.
Evet.
Ama öyle net bir cevap istiyorum ki senden. Bireysel emeklilikte parası olup onu büyütemediğinden şikayet eden biri neyi yapmıyordur, neyi yapsın?
Yine şahane bir soru Ferda. Gerçekten e, çok net cevap vereyim. Bu farkı yaratan hangi fonda duracağını bilmiyor olmak.
Hı hı.
Bana bireysel emeklilikle ilgili ben yayınlarda böyle mükerrer kereler altını çizerek anlattığımda en çok karşılaştım. Ama Saadet Hanım, e ben koydum. Nasıl yani siz yüz bin lira, altı yüz bin lira mı oldu, yedi yüz bin lira mı oldu, hem de iki senede mi oldu diyenlere diyorum ki sen hangi fondasın? Yani senin tasarrufun, çok küçücük söyleyeyim mi? Bireysel emeklilik nedir? Bireysel emeklilik bir S G K veya Bağkur'la asla e, karşılaştırılmaması gereken tamamen sizin kendi bireysel tasarrufunuzdur. Düzenli tasarruf etmenizi sağlayan bir finansal sistem.
Bir sistem.
Evet, bir finansal enstrüman aslında. Ama burada aynı zamanda bireysel emeklilikte devlet de bir katkı yapıyor. Sizin bireysel emeklilik sistemine yaptığınız tasarrufunuz kadar. Bunun içinde bir limit belirlemiş. Diyor ki sen diyor o yıl diyor yıllık asgari brüt ücret tutarı kadar yaparsan maksimumda, zaten bunun içinde işte bu yılki asgari ücretle aşağı yukarı dört yüz üç yüz doksan altı bin liraya geliyor.
Hı hı.
Sen iki bin yirmi altı yılında dört yüz bin T L'ye kadar yaptığın maksimumdaki bireysel emeklilik tasarrufuna koyduğun paradan yüzde otuz bile devlet katkısı alacaksın. Ki bunun uyarısını yaptım. <laughs> Bu yıl e, çok yakın bir zamanda bekliyoruz. Yani bugün yarın eli kulağında burayı devlet katkısını revize ediyorlar. E, maalesef orada da hani keşke yüzde yirmi beşten otuza çekilmişti sistemi teşvik etmek için.
Hı hı.
Şimdi tekrar aşağı düşürecekler ama yani biraz daha böyle bu seneki işte enflasyon hedefi gibi, yani yirmiler gibi bekleniyor şu anda.
Geriye mi çekilecek? Ha.
Resmi gazetede yayınlanması ve duyurulmasını bekliyoruz. Ama bu işin bonusu, yani ben devlet katkısı benim yatırdığım yüz lirama otuz lirada devlet koyuyorsa yüz otuz liram oluyor hemen demektir. Ama ben devlet buna katkı sağlıyor diye girmiyorum. Benim o koyduğum yüz bin lira seçtiğim fonlarda değerleniyor. Bakın geçen yıl yüzde yüz altında kalanlar zaten altın, bir de öyle diyenler var. Saadet Hanım altın mı alayım bireysel emekliye mi koyayım? Diyorum ki bak sen altın almak yerine bireysel emekliye koysan, full yüzde yüz altın fonunda dursan, üstüne bir de devlet katkısı olacak yüzde yirmi. Ya hesap ortada değil mi? Neyi konuşuyoruz değil mi?
Neyi konuşuyoruz aynen.
Aa, bir dakika diyorlar. Dolayısıyla gerçekten bireysel emeklilik Evet, bir S G K veya Bağkur gibi, yani bizi izleyenlere asla öyle bir e, tamamlayıcı bir özelliği olmayan, sadece gerçekten siz aktif çalışma hayatınızın içerisindeyken, özellikle üniversitede olup da, çünkü on sekiz yaş altına da yapılabiliyor artık bireysel emeklilik. Önce kendi çocuğu için başlar bizi izleyenlerden, sonra kendisi çalışma hayatına girdiğinde devam ettirir.
Tabii.
Keza gerçekten ben üniversitenin ikinci sınıfında bireysel emeklilik sistemine girenlerdenim.
Bravo.
O, o kurumda da şu anda aynı zamanda danışmanlık yapıyorum.
Bravo.
Nereden nereye? Onun için lütfen bu sistemi diyorum ki kendi lehinize çevirin. Sistemin çok önemli trikleri var.
Sistemi alt etmek mümkün.
Gerçekten öyle Ferda.
Dayatılan bir sistemi var, evet, ama alt etmek mümkün.
İnan öyle, doğru bilgiyle gerçekten mümkün. Onun için yüzde yüzün üstünde kazançlar çok mümkün bu sistemde doğru fonda kaldığınız zaman.
Sana doyamadık ama her zaman bekleriz. Bence belli aralıklarla rutine bindirelim.
Çok hızlı geçti. Tamam, memnuniyetle.
Hem konjonktürel değişmeleri de içine katarak doğru bilgiyi bence beraber izleyicilerimize ulaştıralım.
Memnuniyetle, memnuniyetle.
Takip edin. Ekonomide Saadet hem Instagram'da hem YouTube kanalında lütfen fazla bilgi kendi mecralarında var. Saadet, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Ferda, kaldığın için.
Ee, gerçekten inanılmaz böyle bir aydınlanma yaşıyorum dinlediklerimle.
İnşallah faydalı olmuştur ve lütfen e, eğer bir sonraki yayının ben muhakkak bunu bakıyorum.
İnşallah.
Kendim de cevap verebildiğim kadar yorumlara da cevap vermeye gayret ediyorum. E, Saadet Hanım bunlardan da bahsedin. Ya Saadet Hanım e, işte şurayı tam olarak anlayamadık diyenler varsa yazsınlar YouTube kaydının altına.
İzlediğiniz için de hep olduğu gibi sizlere teşekkür ediyoruz. Yeniden görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.